Parka koşuyoruz arkadaşlar. Koş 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 koş. Hava biraz soğudu. O yüzden ısınmak için koşuyoruz. Koşarak na, neye biniyorsun? Kaydırak, kaydırak, kaydırak yok mu? Salıncağa bindi. Ay şuna binseydin, o çok alçakta. Hızlı hızlı hemen park işimizi hallediyoruz. Çünkü üşüyorum, üşüyorum.
Hayır.
Oo, saçlarım uçuyor bir görseniz. İdil'de hiçbir şey yok. Tamam, İdil güzel güzel oyun oynarken ona yeni bir oyun sunuyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu nedir?
Dayandım.
Evet. Şimdi ben bunu saklayacağım. Bulursan senin. Bulamazsan benim. Hazır mısın?
Hazırım.
Gözler kapansın. Ama hiç bakmayacaksın. Tamam. Ben bunu şimdi nereye saklayacağım arkadaşlar? Oo, üşüyorum. Üşüyorum, üşüyorum, üşüyorum. Şuraya koyayım. Bakalım. Tamam, sakladım. Hemen bulursan gözün açık demektir. Ama hemen de gördün ya. <laughs> Bu ne işte, aramadın bile.
Benim, benim.
Tamam, şöyle yapalım. Sen de sakla.
Bu bu.
Boştu zaten, dökmüştün sen. Sen de sakla bakalım ben bulabilecek miyim?
Ama bu bu.
<gasps> Evde doldurursun.
Beni kandırdın.
Sabunlu su koyacağız alt taraf içine. Hadi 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 koy, sakla. Gözümü kapatıyorum, sakla. Gitti. <laughs> İdil nereye gittin? İdil nereye gittin? Sadece parkta saklayabilirsin. İdil. Nereye gittin?
Gözün bakımda.
Bakındın. Tamam, ben o zaman birazcık <laughs> bak <laughs> düşeceksin. Ay!
Ben buydum.
Ya!
Ben buydum.
<laughs>
Ben yaptım.
Kızım zaten sen sakladın bir. Biz saklamamışsın, yola koymuşsun. Öyle olmaz, gel. Gel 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 gel. Parkta saklıyorsun. Parkta parkta yolun ortasına koymuşsun ya.
Ben buydum.
Bir de ben buldum diye seviniyor ya. Gezinmiş. Kapattım gözlerimi. Doğru düzgün sakla. Bak ben oraya saklamıştım. Sen şimdi bir yere sakla. Oo, zaten üşüyorum, çok esiyor. Sakladın mı? Tamam. Hemen arayalım. İdil sen sakladın. <laughs> Ya sen sen sakladın. Sen niye buluyorsun? <laughs> Benim bulmam gerekiyor. Bakayım. Ver tamam, bir daha ben saklayacağım. Gel dön arkanı. Dön arkanı. Salıncağa git.
Güzel demek ki.
Evet, saklayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu cebime koyacağım. Çünkü İdil her yerde buluyor. Bakalım cebimde bulabilecek mi? Evet İdil'cim, sakladım. Bul bakalım. <laughs> Gezin bakayım oralarda. Neredeymiş? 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 Bul bakalım. <laughs> Demek ki gözünün yarısı açıkmış, beni burada gördün. He, seni seni seni. Hadi bakalım. Bul bakalım şimdi kolaysa. Hadi bakalım. Bekliyorum, bekliyorum. C e. Neredeymiş acaba? Gez bakalım, gez, bul bakalım.
Elinde.
Hayır. Elim.
Diğerinde.
E, diğer elimde kamera var ya. Ama yaklaştın. Sıcak soğuk oynayalım mı? Tamam. Şu an soğuksun. Ay ay çöp, o çöp İdil. İdil o çöp. Ay ellerini sürdün ya. Oyun bitti, eve gidiyoruz.
Niye?
Ellerini yıkayacağız.
Hayır.
O zaman gel şurada silelim. Nerede sileceğiz? Islak mendil mi var? <laughs> Ya.
Hayır.
Bulamadığın için kaybettin ve cebimdeydi. <laughs> Tamam, onu sakla, ağzına sürme ya, ağzına sürme. Hadi kay azıcık. Kay birazcık, eve gidelim, ben çok üşüdüm İdil.
Hayır.
Buna şey yapalım, sabunlu su yapalım.
Hayır.
Neden?
Lütfen. Ben birazcık oynayayım.
Bunun adı neydi ya? Köpük yazıyor.
Birazcık.
Köpük yazıyor. Al.
Oynayayım.
<laughs> Tamam, o zaman sen oyna birazcık. Aha, aha açıldı, kırıldı.